Muhterem Müslümanlar, insanın darlığa düştüğü zaman Allah'a yönelmesi, kendisine bir bolluk verildiği zaman Allah'ı unutup şirkine ve küfrüne devam etmesi konusunda bazı hatırlatmalar yapacağım. Kardeşlerim, İnsanoğlunun fıtratında kendisine artık hiç kimsenin yardım edemeyeceğini hissettiği andan itibaren Allah'a yönelme fıtratı vardır. Dara düştüğü zaman hiçbir şekilde kendi kendini kurtaracak vesileleri artık kaybedip de kullanamaz hale geldiği zaman öze dönüveriyor insan. İnsan kendini bir anda Rabbi ile baş başa buluveriyor. Orada Allah'a yöneliyor. Orada kendisini yaratana yöneliyor. Orada bir şekilde aslına döndüğü için bütün şirklerinden, bütün küfürlerinden vazgeçiveriyor kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bu gerçeği bize müteaddit ayetlerde ifade buyuruyor. Ve izâ messel insâne durrun da'âna. Bir insana bir zarar iliştiği zaman bize dua eder diyor. Licenbihi ev qa'iden ev qâima. Nasıl dua eder? Yattığı yerde dua eder, oturduğu yerde dua eder ve ayaktayken dua eder. İnsan hastalanıp yatağa düştüğü zaman artık birçok vesileyi deneyip de bir şekilde kalkamadığı zaman artık oturduğu haleti üzerinde ayaktayken çaresizlik anlarının her halükarında Allah'a dönmeyi ihmal etmez. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ. Fakat biz ondan zararı kaldırdığımız zaman kendisine dokunan o zarara geri döner. Kendisinin daha önceki şirkine ve küfrüne geri dönüverir kardeşlerim. İnsan Allah Teala'nın ifadesiyle ve kânel insanu li rabbihi kefûrâ. İnsan Rabbine karşı çok nankördür. İnsanda unutma melekesi vardır ve bir de Rabbini unutmaya, dinini ve şeriatını unutmaya, nereden geldiğini unutmaya, niçin yaratıldığını unutmaya başladı mı, bu sefer sonu hem dünyada husran olur hem de ahirette husran olur kardeşlerim.
Bir şekilde Müslümanın Rabbine dönmesi, Rabbini daima hatırlaması, Rabbine daima muhtaç olduğunu hissetmesi gerekmektedir. Ama hangi bilinçle bunu yapacaktır? Mutlaka kendisinde Allah'a dair, Rabbine dair bir bilinç olduğu zaman bunun farkına varacaktır. İnsanoğlu yeryüzünde çok aciz bir varlıktır. Nasıl aciz bir varlıktır? Çalışır, çabalar. Yıllar boyunca çalışır. Parasını biriktirir. Kendisine ihtiyacı olan her şeyi satın alır. Ev sahibi olur, araba sahibi olur, fabrika sahibi olur, çoluk çocuk sahibi olur. Eline birçok fırsat geçer. Ama bunlar mutlaka ve mutlaka Allah tarafından olduğu, verildiği bilinciyle hareket edilmesi gerekir. Bunlar Allah tarafından bir saniye içerisinde geri alınıverir kardeşlerim. Bunun bilincinde miyiz? Bunu idrak ediyor muyuz? İşte o zaman Müslümanca bir düşünceye sahibiz demektir. İnsana Allah'ın vermiş olduğu ilim, birikim, insanın sağlamış olduğu makam, mevki, insana Allah'ın bir hastalık vermesiyle yerle bir olur gider. Allah Teala insanın hafızasını elinden alıverdiği anda yerle bir olur gider. Ne alimlik kalır, ne bilginlik kalır, hiçbir şey kalmaz. İnsana bahşetmiş olduğu mal ve mülk, çocuklar, evlatlar, torunlar, kardeşlerim bir sel hepsini bir anda alır götürür. Bir deprem hepsini bir anda alır götürür. Bir trafik kazası hepsini bir anda alır götürür. Bir yangın hepsini bir anda alır götürür. İnsana bakmışsınız, o zaman tek başına çaresiz bir şekilde kalıvermiştir. Hatta kendisinin şuurunu kaybetmiş bir şekilde, hangi durumda olduğunu kendisinin dahi idrak edemeyeceği bir şekilde kalıvermiştir. İşte böylesi bir durumda nasıl hareket etmek gerekir? Allah Celle Celaluhu Zümer suresinde yine aynı gerçekleri bize hatırlatıyor. Ve izâ messel insâne durrun da'a rabbehu muniben ileyh. İnsana bir zarar geldiği zaman Rabbine yönelerek Rabbine samimice yalvarır. Thumma izâ havvelehu ni'meten minhu. Ona bir nimet bahşedildiği zaman da nesiye mâ kâne yed'u ileyhi min qabl. Önceden Allah'a yaptığı duaları unutuverir. Ve ceale lillahi endâden liyudille an sebilih. Ve Allah'a yolundan saptırmak için ortaklar koşuverir. Kul ey Resulüm de ki temetta bi kufrike kalila.
Sen küfrünle biraz oyalan, inneke min ashabin nar diye buyuruyor. Sen cehennem ashabındansın, cehennemliklerdensin diye buyuruyor. İnsan şirke geri dönüyor. İnsan küfre de geri dönüyor. İnsan artık daha önceki kutsal saydığı değerlere geri dönüyor. İnsanlara verdiği kutsiyete, toprağa verdiği kutsiyete, bulunduğu beldeye verdiği kutsiyete geri dönüyor. Allah'ın kutsiyet atfetmediği değerlerin içerisine geri dönüveriyor. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlerin kutsallığına kadar insanlar yollarını şaşırıyor ve onların peşlerinden gitmeye çalışıyorlar. Emmen huve qanitun ana el-leyli saciden ve qaima. Allah Teala bu mu daha hayırlıdır yoksa geceleri secdeyle ve kıyamla geçiren kimsenin durumu mu daha hayırlıdır diye buyuruyor. Yahzarul ahirete ve yercu rahmete rabbih. Bu kimse ahiretten korkmakta, çekinmektedir ve Rabbinin hayrını, rahmetini ummaktadır. Kardeşlerim, İnsanoğlunda ahiret inancı olmadığı zaman bütün yaşantıyı, bütün dünya hayatını zevki sefasıyla doldurmakla meşgul olduğu ve bunun bir hesabının verilmeyeceğini düşündüğü andan itibaren artık o kimseye hiçbir söz tesir etmemektedir. Bugün bilimin peşine düşen insanlar ahireti inkar ettikleri için Allah'tan gelen ve peygamberinden gelen her şeyi ayaklar altına almaktadırlar. Allah'tan gelen bir bilgi onlar için bilgi sadedinde değildir. Peygamberin haber verdiği gerçekler onlar için bir bilgi sadedinde değildir. Onların ahiret diye bir derdi yoktur. Bu dünya hayatındaki amellerinden dolayı sorguya çekileceklerinin hiç hesabını yapmazlar. Allah Celle Celaluhu soruyor. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ey Resulüm söyle de ki bilenlerle bilmeyenler hiç bir olur mu? Hiç onları Allah Teala bir tutar mı? Evet, bilim adamı olmuş, bilimle meşgul olmuş, ömrünü bilime harcamış ama Allah'tan gelen bir vahye iltifat etmiyor. Deneme yanılmayla elde ettiği bilgilerin peşinde bütün bir ömrünü çürütüyor, küfrün ve şirkin içerisinde kendi hayatını sonlandırıyor. Neden dolayı? Çünkü Allah'tan geleni bilgi olarak kabul etmedi. Peygamberden geleni bilgi olarak kabul etmedi. Allah Teala da diyor ki bilenle bilmeyen bir olur mu?
Demek ki Allah'tan gelen bilgiyi alan, Allah'tan gelen vahye teslim olan kimseler Allah katında bilgi sahibi kimselerdir. Allah'a ve Resulüne hiç iltifat etmeyen, ahireti dert edinmeyen, hiçbir şekilde Rabbine karşı sorumluluklarını bilmeyen kimseler de tamamen cahiller olarak nitelendirilmektedirler. Burayı iyi ayırt etmemiz lazım kardeşlerim. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak ve ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Bir şeyi bilmek sadece yeterli değildir. Onu düşünmek, tefekkür etmek ve onun bize vermiş olduğu mesajı kabullenmek ve teslim olmak Müslümandan istenendir. Ve Müslüman bu gerçeklere teslim olduğu zaman Allah'ın huzuruna duracaktır. Allah'a yapacağı teşekkürü nasıl eda edeceğini bilerek ve ona yalvararak, her şeyi ondan bilerek teslimiyetini icra edecektir kardeşlerim. Geceleri kalkarak, kıyam ederek, secde ederek Allah'tan gelen her nimetin itirafında bulunacaktır. İnsanların önüne felaketler geldiği zaman nasıl bağırıyorlar, nasıl çağırıyorlar görüyorsunuz değil mi? Allahu Ekber diyorlar, La ilahe illallah diyorlar. Ne diyeceklerini de şaşırıyorlar bazen. İnsanlar bu haletten uzaklaştıkları zaman, önceki refah ve bolluk durumlarında ise daha başka zikirler yapıyorlardı. Daha başka zikirlerin peşinde koşuyorlardı. Dünya hayatlarını tatmin edebilmek için, dünyalarında en güzel zevklere ulaşabilmek için bütün paralarını harcıyorlar, bütün nimetlerini oraya sarf ediyorlardı. Daha güzel bir tatil yapabilmek için, daha güzel bir işe girebilmek için, daha güzel bir makama gelebilmek için atmadıkları takla kalmıyordu. Zikirleri oydu. Zikirleri şeytanın mizmarlarını dinlemek ve onlarla meşgul olmaktı. Zikirleri sanat adı altında icra etmiş oldukları şeytanlıkları yapmaktı. Zikirleri Allahsızlık ve kitapsızlığı yaymaktı. Zikirleri yeryüzünde şeytanın her türlü arzusuna teslim olmak, Allah'tan ve Resulünden gelenleri de ayakları altına almaktı. Sonra ne oluverdi? Darar geldiği zaman, sıkıntı ve bela, musibet geldiği zaman Allah'a dönüverdiler. Allah'ın adını anar oldular. Allah'ım yetiş, Ya Rabbi sen bizi kurtar diye haykırır oldular kardeşlerim. Bunların misalini Allah Teala denize binen, denizde gemiler üzerinde seyahat eden kimseler olarak bize bir kez daha hatırlatıyor. Huvellezî yuseyyirukum fil berri vel bahr. O Allah'tır sizi karada ve denizde yürüten. Hatta izâ kuntum fil fulki. Siz gemide hareket ediyorsunuz, yürüyüp gidiyorsunuz. Ve cerayne bihim birihin tayyibetin. Onlar bir güzel rüzgarla yol alıp giderken ve ferihu biha, ve ondan da mutlu oluyorlar. Hatta izâ câethâ rihun asif. O güzelce geminin içerisinde tatlı tatlı esen rüzgarla yol alırken olan ferahları, mutlulukları bir fırtınanın gelmesiyle, bir rüzgarın esivermesiyle alt üst oluveriyor. Ve câehumul mevcu min kulli mekan. Onlara dalgalar her tarafından kuşatıveriyor. Ve zannu ennehum uhita bihim. Onlar her taraflarından kuşatıldıklarını anlıyorlar. Ve ne yapıyorlar ondan sonra? Da'vullâhe muhlisîne lehu'd-dîn. Allah'a, dini sadece Allah'a has kılarak, halis bir din üzere Allah'a dua etmeye başlıyorlar. Ne diye dua ediyorlar? لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Ya Rabbi sen bizi buradan kurtarırsan biz şükredenlerden olacağız diyorlar. Ama فَلَمَّا اَنْجَاهُمْ اِلَى الْبَرِّ اَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ. Onları Allah Celle Celaluhu o sıkıntıdan, dertten kurtarıverdiği zaman da yan çiziyorlar ve yüz çeviriyorlar kardeşlerim. Sıkıntı geldiği zaman Allah'a yalvarmak asıl meziyet değildir. Bela ve musibete düçar olunduğu zaman Allah'ı hatırlamak insanın fıtri olarak yaptığı bir şeydir. Aslına dönmesidir ve Allah katında hiçbir şekilde kabul görmemektedir kardeşler. Çünkü dara düştüğü zaman herkes Allah'a yalvarıyor. Müşrik de Allah'a yalvarıyor, kafir de Allah'a yalvarıyor. Biliyor, asla dönüveriyor. Asıl olan nedir? İşte bu nimetlerin Allah'tan geldiğini bilmek ve bu hususta kibirlenmemek ve her konuda Allah'ın kendimize, bizlere vermiş olduğu nimetleri itiraf etmektir. İşte bunlar bizim için belki şer saydığımız şeyler bazen hayra dönüşür, bazen de hayır sandığımız şeyler şerre dönüşüverir. Bu noktada biz teslimiyetimizi layıkıyla gösterirsek, her durumumuzun Allah'tan geldiğinin bilinciyle hareket edersek, şirkin ve küfrün sahipleri konusunda bir ayrım yaşayacağız demektir. Onlarla kendimizi bir tutmayacak, onların düştüğü hatalara ve Allah'ın onları bu şekilde kınadığı hallere düşmeyeceğiz demektir. Müslüman daima bilinç içerisinde olur. Müslüman malıyla övünen değildir. Müslüman bilgisiyle övünen değildir. Müslüman Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu fıtri özellikleriyle övünen değildir. Allah'tan yüz çeviren değildir. Daima hamd eden, daima şükreden, daima başına bir musibet geldiği zaman da sabredip ecrini ve mükafatını alandır. Müslümanın emrine, durumuna şaşılır diyor Resulullah Aleyhisselam. Onun başına bir sıkıntı geldiği zaman sabreder ve o onun için mükafat olur. Başına bir mutluluk geldiği zaman, iyilik dokunduğu zaman ona da şükreder, o da onun için hayır olur diyor Resulullah Aleyhisselam. İşte bu minval üzere bir hayatı yaşamak, şirkin ve küfrün sahipleri tarafından düşülmüş olan bu aciz hallere düşmemek, her daim Rabbimizden gelen nimetin itirafında olmak ve bu nimeti onun yolunda harcamak ve onun gösterdiği doğrultuda harcamak Müslümanca yerine getirmemiz gereken vazifemizdir kardeşlerim. Nasihatim ilk önce kendi nefsime, sonra siz değerli kardeşlerimedir. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum.